Eğer organik sizin tarzınızsa bu sonraki çay tarifi bambaşka bir şey. İlk olarak iyice kullanılmış bir hijyenik ped alın. Ekstra lezzet garantili. Gurme bir şefin tüm zarafetiyle en sevdiğiniz kupaya bırakın. Üzerine buharı tüten sıcak su dökün, çünkü her iyi demleme ısıya ihtiyaç duyar. Aromaların nasıl açığa çıktığını izleyin. Uzmanlar bunun yoğun, topraksı bir buket olduğunu ve regl infüzyonu notaları taşıdığını söylüyor. Şimdi tadım zamanı. Cesur bir ruh, tadı narin bir metaliklikte ve hafif bir hüzün ipucuyla tanımlıyor. Gerçekten eşsiz, duyularınızı şok edecek bir çay deneyimi arayanlar için mükemmel al. Peki organik mi? Teknik olarak, evet. Lezzetli mi? Kesinlikle hayır. Unutmayın, bazı şeyler hiciv olarak kalmalı. Garip kalın ama çay poşetlerinizi geleneksel tutun.